Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, woohoo! Evet arkadaşlar, bu sefer merhaba demedim, bir değişiklik olsun diye demedim arkadaşlar. Her videoda merhaba diyorum. Bu sefer de bir merhaba diyelim arkadaşlar. Evet. Bu videomuzda sizlerle birlikte manzarayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi kar yağdıktan sonraki manzara bu arkadaşlar. Kar yağdıktan sonra gerçekten çok güzel oluyor ortalık. O yüzden ben de size doğanın şu halini göstermek isterim arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki videolarımda camdan karlara bakıyorduk. Çok kötü yağıyordu. Hatta ben dışarı çıkmıştım arkadaşlar. Sonra bir video daha çekmiştik. O videoda da dağlara çıkmıştım arkadaşlar. Orada çok kötü kar yağıyordu. Ama ben bunun yani yağdığı için ben bunun için bile çektim arkadaşlar. Yani zor bir olsa çektim. Evet, zor oldu hatta arkadaşlar. Bayağı zor oldu aynen. <laughs> Ve şimdi arkadaşlar kar durdu. Azıcık azıcık yağıyor. Ben de size bu doğanın halini göstereceğim. Gördüğünüz gibi kar yağdıktan sonra ne kadar güzel oldu ortalık arkadaşlar. Evet, bayağı güzel oldu ortalık. Yani <laughs> çok güzel görünüyor. Biraz da kar yağıyor. Çok da güzel bayağı. Yani doğanın hali çok güzel olmuş. Ben size bu videoda her yeri göstereceğim arkadaşlar. O zaman videoyu benim için beğenip kanala abone olana çok teşekkürler arkadaşlar. Evet, videoya geçelim. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Kanala abone olursan sevinirim. Buralar bu şekilde. Evet, baya güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hafiften bir kar yağıyor ama kar durduğunda burası da böyle oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi çok değişik oldu. Evet, baya güzel. Oo arkadaşlar çok değişik. Yanımda bu arada Erva var. Selam Erva, ne yapıyorsun?
Kar atıyorum. Orada köpek yürüyor.
Kar mı atıyorsun? Evet, orada bir köpek yürüyor. Erva'nın gözleri o kadar iyi ki arkadaşlar. Oradaki küçük köpeği bile gördü maalesef. Evet, dost olacakmış evet. Arkadaşlar kar yağmaya başladı. Biraz hızlanıyor değil mi? Aynen, biraz hızlanıyor. Arkadaşlar aşağı inmezsek <laughs> telefon ıslanacak. Hızlıca aşağı inmemiz lazım.
Yavaş yavaş iniyor. Ha.
Aynen. Hadi. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Tabii ki mecbur değilsiniz ama yani mutlu edersiniz arkadaşlar yani. Videoyu izliyorsunuz. Bir de bir like atarsanız tam destek yani. Değil mi? Evet, burası da gördüğünüz gibi bu şekilde.
Baya güzel görüntüler çekiyorum. İşte bu eller neler çekiyor arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapabilirim arkadaşlar? Yani kar yağıyor. Dışarı çıkıyorum, size karı gösteriyorum. Sonra dağlara çıkıyorum, yine gösteriyorum. Yani ev camdan size göstermek yerine dışarıda gösteriyorum. Ben daha ne yapayım ya? Hem de arkadaşlar o kadar kolay da değil. Evet, burası da bu şekilde. Bayağı iyi arkadaşlar. <laughs> Çok güzel görünüyor. Ben bile şu anda aşık oldum arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Böyleydi. Evet, yavaştan bir eve gidiyoruz arkadaşlar. Artık bir yavaştan eve gidiyoruz.
Ben o taraftan gidelim.
Ne oldu? Oradan mı gideceksin? Ben buradan gideceğim, bana ne? Islanmaktan mı korkuyordun Erva? Evet. Bayağı yani hafiften bir kar da yağıyor arkadaşlar. Ama yani ortalık kar yağdığında çok da güzel oluyor. Size bu videoda bunları gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Siz de like atarak destek olabilirsiniz. Evet. Aa, en güzel yerlere geliyoruz. Evet arkadaşlar. Huzurlarınızla size büyük kara delik boşluğunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi burada koşulur arkadaşlar. Arkadaşlar sanırsam buralara yazlık kompleksi mi neymiş o yapılacakmış. Evet, bayağı büyük bir alan bence. Buraya tohum diksinler, burayı çiçeklerle donatsınlar diyorum ben ama sanırım evli mevli bir şeyler dikeceklermiş. <laughs> Neyse, önemli değil. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da böyleydi. Kar yağdıktan sonra burası da bir ayrı güzel olmamış mı arkadaşlar ya? Tabii birazcık daha kar yağarsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, burada ağaçlar çok güzel görünüyor. Bayağı iyi görünüyor. Bayağı iyi. Evet, yavaş yavaş manzaralı yerimize geliyoruz. Gördüğünüz gibi orada. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, video kaç dakika olmuş? Evet, video 5 dakika olmuş. Harika. Bir 7 dakika yaparız diye düşünüyorum ama bakalım. Evet, bu şekilde. Manzara bayağı iyi yalnız he. Bakın biz oradan geldik arkadaşlar. O kadar yol yürümüşüz ki.
Bayağı iyi ya. Biz şuralarda oturuyoruz sanırsam. Aynen. Neyse. Yavaş yavaş kar yağmaya başlıyor yani. <laughs> Gittikçe şiddetleniyor. Bu videodan bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bir de like atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kadar da. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlara bekliyorum sizi. Bakalım beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.